Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Ömer'le V S atıyoruz.
Evet.
Şimdi V S başladı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Besleyin de sonra sen bakma.
Sıkıntı yok.
Kafana hiç tutacağım şimdi.
Ne diyeceğim?
Headshot.
<laughs> Beni yeneceğini söylüyor.
Hatta bak. Neyse. Boş ver.
Dur biraz şu sesleri kısayım.
Neredesin? Gel gel. Gel.
Daha maç başlamamış oğlum.
Gel. Benimki başladı.
Oğlum daha maçın başlamasına üç saniye var. Gel bakalım.
O, öldün mü?
Yo, daha yeni başladık.
Ben öldüm herhalde. Ben çok bilmiyorum da yeni dedim.
Evet, daha yeni yükledi oyunu bu arada.
Yeni değil de yani bir iki gün.
Yani bir iki gün oldu.
Ben şu an nerede olduğunu biliyor musun?
Aha.
Oha lan. Çok güzel oynuyorsun ya.
Yana bak yana. <laughs>
Oha lan. Çocuk bana headshot attı anasını satayım. Gel gel gel.
Aha, bunda benim ölüm duyurum yok muydu? Evet.
Lan.
Obala.
Lan tutturamam yani.
<laughs> İkinci sayımızı aldık.
Ben şimdi yüzüncü sayı alacağım.
Gel bakalım.
Ne oldu lan? Niye kolay?
Keşke kasmasaydı da. Keşke kasmasaydı.
Allah'tan kalsın. Niye?
Yok ya, bomba yok.
Sen nerede oldu şu an? Allah bilir. Neyse ne konuşuyorum ben?
Bakalım nerede?
Bombas.
<laughs>
Bana tam yere indim, bana kafama headshot attı. Niye headshot etti onu? Değil mi? Yani, yani bili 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 bili. Ananı satayım ya. Yani insan biraz yani hiç puan vermez yani.
Lan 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 hareket edemedim, canım yok.
Onun
<laughs>
adamın canı bir, adam bana kafadan bir tane hedef attı ama satayım ben öldüm.
Ananı satayım, neredesin lan?
Her yerdeyim.
Bak mesela burada. Ananı satayım. Adamın mermisi beni benden alıyor.
Canın yok canın.
Ananı satayım benim canım.
Neyse hassasiyetlere daha alışamadık. Hassasiyetlere bir alışalım, o zaman görürük. Önündeyim önünde.
Ananı satayım. Ananı satayım, ekranı göremiyorum. Yes.
Yumruk yiyordu lan. Oğlum bu, bu da kırk beş F P S oynuyor ama benden daha fazla şeyi var. Neden?
Ananı. Ya. Gerçek mi lan? Heh. Ha.
Bağırma lan. Gel gel. Sen niye bana sıkıyorsun lan? Niye bana sıkıyorsun lan? <laughs> İki S böyle yersin direkt.
Bak çantam senden daha iyi. Ağlama bilirsin.
Çanta desenin yok oğlum da.
Senin yes.
Buradan geliyorsun. Biliyordum.
Lan ben ekranı göremiyorum amına koyayım. Bu şimşek bu mudur nedir? Çocukta hız var amına koyayım. Ben de hızlıyım. Oba. Oba. Ananı da.
Orada ölmemem gerekiyor.
Orada durmam gerekmiyor.
Ölmemem gerekiyor. Durmam gerekmiyordu. Nerede pusuyor lan bu? Nereye kaçtı lan? Niye ekrancılık yapıyorsun? Birileri geliyor. Adam nereden çıkıyor? Ya birileri geliyordu. Ne yapıyorsun sen?
Çok şey yapıyorum. Yazık.
<laughs>
Adam beni.
Allah düşüyorduk lan.
Oha, ben de sana
<laughs> Aa canım yok canım.
Nerede?
Aa bitti lan, bitti lan, canım bitti lan. Ölüyordu lan, ölüyordu lan. Neyse acemi şansı.
Abi ben direkt ölürüm ki sana sıksam. Bak ölmeyen. Canım yenileniyor.
Al sana can.
Hmm.
Oğlum bu ne? Sen nasıl ışınlanıyorsun? Valla videoda görürsün nasıl ışınlandığını sen. Orada olduğunu biliyorum sen. Çık çık. Hani illa ben araştıracağım değil mi? Hmm.
Ananız.
Yanında patladı. Hadi lan bu.
Neredesin? Nerede pusuyor lan bu?
Burada mısın? Oğlum bu ne? Burada değil.
Ananız.
Bu ne lan? Nerede pusuyormuş? Nereden çıktı lan? Aha gitti telefon. Sesleri biraz açalım. Ha, şimdi oldu.
Anladım çocuk on beş tane geliyor.
O da pusarak alıyorsun. Valla ben seni arıyorum hala da neredesin Allah bilir.
Göz.
Sen nasıl tek atıyorsun?
Göz attım A V M ile bu.
Oğlum sana A V M var. Elime hiç tek atıyor.
Nasıl hesap alıyorsun çocuk?
Niye aldın mı?
Ulan sırf göz atacağım diye öldüm, dua et. Kim ya?
Senin silahını aldım.
Benim silahım M dördü.
The blue team leads with thirty seconds left.
Aha yine benim bebeğim var ortada. Sen kafan iyi mi?
Ha?
Kafan iyi mi? Kafan iyi galiba senin.
Çocuk A V M ile vuruyor ama koyayım. Biz burada çok şöyle.
Oy kafayı yardım.
Tamam. Gel bir tane şey yapak mı? Normal face atak mı?
Nasıl bir S F?
Yani şey ikimiz aynı takımda var ya. O.
Tamam. Arkadaşlar e, video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Şimdi bir saniye sonra tekrar bir video gelecek.
Bildirimleri de açarsanız seviniriz. Aynen öyle.